Merhaba arkadaşlar. Tabii ki de merhaba değil. Bir. Bir. Niye benim kanalıma abone olmuyorsunuz? İki. İki. Niye beni ezik yerine, aptal yerine koyuyorsunuz? Üç. Niye kanalımın aynı adını koyuyorsunuz? Dört. Ben ben salak yerine koyuyorsunuz beni. Siz aptalsınız, bir aptal aptal. Bana bana ezik diyenler vardır. Eğer bakın abone olmazsanız çabuk gidin abone olun gelin. Yoksa sizi e, bu elimdeki gördüğünüz şeyle sizi keserim. Gidip abone oluyorsa hemen geliyorsunuz. Benim de bu duygularım var. Hatta evinize böyle uçarak gelirim, sizi bu silahla sıkarım. YouTube'da uğraştım otuz beş sene. otuz ay otuz beş video aldı, hala on iki aboneyim ya. Gidin be ya. Sizden de adamı sinir ediyorsunuz ya. Yeter be ya. Meziyete bak.